Şimdi buradan zinciri germeye başlıyorum ve gerdikçe de zincirin yukarı çıktığını göreceksiniz. Zinciri gererken de burada yaptığımız işlemin aynısını diğer tarafta da yapacağız. Çünkü buradaki bu lastiğin düz durması lazım. Şurada da zaten referans çizgilerimiz var. Bu referans çizgilerinden de zaten buradaki kaç çizgideyse yan tarafta aynı çizgide olmalı ki lastik tam düz olsun. Hem buradan kontrol edeceğiz hem de ne kadar gerdiğimizi şu şekilde yaparsak çok daha rahat bir işlem yaparız. Şimdi en aşağıya getirdim. Bir tur döndürüyorum. Bir. Zincir zaten yukarıya doğru kalktı dikkat ederseniz. İkinci turu alıyorum. 2. Üçüncü tura geliyorum. Üçüncü tur yetecek gibi geldi bana ama bakalım şimdi tekrardan. 3. Şu anda zincirimiz öncesinden şimdiye zaten bayağı bir gerilmiş oldu.